Türkiye'nin dijital ekonomi ekranı Ekonomi Tube'a hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir konuyu işleyeceğiz. Artık dünya ve dünyaya ticaret yapmak dönemi. E bunun da en büyük pazarı Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nde sizi Atlanta'ya götüreceğim. Atlanta'da, Georgia'da karşımda Burcu Manay var. Manay C P A, yani buradaki tabiriyle Manay Mali Müşavirlik. Ee, Amerika'da tabii bu işi yapmak çok zor ama bugün özellikle sizi konuk almamın sebebi Amerika'ya ulaşmak isteyen Türkiye'de sanayicilerimiz ve iş insanlarımız var, üreticilerimiz var ve Amerika bizim için aslında çok uzak olmayan, sizlerle daha da yakınlaşacak bir pazar. Bunu konuşacağız. Nasıl Amerikan pazarına daha hızlı ve çevik bir şekilde girebiliriz? Sorunları hallederek girebiliriz. Burcu Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza ve kanalımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Ben, ben teşekkür ediyorum.
Ee, sevgilerimi iletiyorum Türkiye'ye.
Şimdi çok fazla bir bilgi kirliliği var. Özellikle Amerika'da şirket kurmak, Amerika'da banka hesabı açmak, orada bir işlem yapmak, oraya ticaret yapmak. O kadar çok fazla bilgi kirliliği var ki bu bilgi kirliliğinden insanlar maalesef cesaretleri kırılıp biraz demotive olabiliyorlar. Biz bugün bunun böyle olmadığını sizle ispat edeceğiz. Ama önce siz kendiniz başardınız ve orada kendi ayaklarınızın üzerinde uzun yıllardır duruyorsunuz. Türkiye'de okulunuzu birincilikle bitirdiniz. Bu yetmedi, yüksek lisans için Amerika'ya gittiniz. Orada da birincilikle bitirdiniz. Hatta ben notlarıma bakıyorum. E, diplomanızı da e, ödülünüzü de Georgia valisinin elinden almışsınız. Yani bu hakikaten önemli.
Evet.
Ya bu, bu buradaki süreç nasıl oldu? Yani Amerika hikayenizi bir dinleyelim. Çünkü siz başardınız ki buradaki iş insanlarının da başarması için aslında bir rol model de oldunuz. Kendi yaptığınız, bu gerçekleştirdiğiniz başarıyı bugün Türk iş insanlarının da yapabileceğini göstereceksiniz. Bugün bunu anlatacağız. Bu hikaye nasıl başladı Burcu Hanım?
Öncelikle çok teşekkür ederim bütün bu e, güzel sözleriniz için. Nasıl başladı? Aslında tabii biraz bazen insanın hayatında böyle fırsatlar da e, şansla da gelebiliyor. Belki de e, okuldaki, üniversite hayatımdaki hocamın biraz yönlendirmesi oldu. Orada e, kesinlikle sevgili Oral Erdoğan'a buradan sevgilerimi iletiyorum. Bununla birlikte tabii en başta sanıyorum bir numaralı e, aslında başarıya götüren bir numaralı adım e, hedef. Hedefi koyup hedefe kilitlenmenizi öneriyorum. Amerika'ya gelmek istiyordum ve Amerika'da bir burs alabilme imkanı doğdu.
Ee, üniversite biter bitmez bu bursu buraya alarak e, Amerika'da master yapmaya geldim. E, ve bu arada da dayımdan borç para aldım. E, yani yaklaşık e, cebimde bir üç bin dolarla iki tane valizimle Amerika'ya geldim. <laughs> Sonrasında e, sanıyorum çok çalışmak tabii ki en başta e, gerekiyor. Hedefi koyduktan sonra o hedef için, o başarıya ulaşmak için e, çok çalışmak gerekiyor. E, buraya gelmeden önce de işte TOEFL sınavları, İngilizce e, yeterlilik sınavlarını geçmeniz gerekiyor. İşte çok güzel referanslar almanız gerekiyor. Hem e, işte belki staj yapmanız gerekiyor. Tabii ki başarıya götüren hedef dışında bu adımları da atmanız gerekiyor. E, ben bunları gerçekten çok çalışarak başardım. Sonrasında burada master yaptıktan sonra da C P A lisansı sınavlarına girmeye kararı aldım. Bu da Türkiye'deki e, Y M M'ye denk geliyor hemen hemen. E, burada da nasıl bir e, sistem var? Aslında en üst seviye e, imza yetkisi olan en üst bizim mesleğimizdeki lisans, C P A lisansı. Bu arada biz iki kız kardeşiz ve babam da biraz böyle gönül koydu bana buraya gelirken. Yani niye bizi bırakıyorsun? Türkiye'de de master yapabilirsin diye. Ama ben e, böyle içim içime sığmıyordu aslında. Öyle söyleyebilirim. Ve iki sene sonra döneceğim diye söz verdim ona. Şu an yirmi seneye e, geldik. Kendisi diğer kızını da kaybetti. Benim kız kardeşim de buraya yerleşti. Atlanta'da o da. <laughs> Ama memnun, mutlu halinden.
Burcu Hanım, öz-, özellikle kurumsal bir şirkette çalıştınız. Uzun yıllar kurumsal bir şirkette çalıştınız. Bu kurumsal şirkette çalışmanın katkıları ne oldu size?
Bu şirkette çalışmanın katkıları detaylı bir şekilde Amerika'daki iş hayatını yaşama fırsatı buldum. Burada mali müşavirlik dediğiniz zaman hep böyle işte masa başında o işte kağıt işleri, sayılar, bunları düşünüyoruz. Ama ben bu iş yerinde çalışırken bir işveren işçi ilişkisinin, işte iş güvenliği durumlarının, iş kazalarının, işte davaların olmasıyla birlikte gelen avukat işlerinin yönetilmesi gibi böyle birçok konuya da aslında tecrübe kazanmış oldum. Burada tabii bir avantaj, evet Amerika'da kurumsal bir firmaydı ama üretim yapan bir firmaydı. Burada da tabii Türkiye'den buraya üretim yapmak için gelen birçok e, girişimcinin ben çok rahat danışmanlığını verebiliyorum bu nedenden dolayı. E, o yüzden orada tamamen normal bir muhasebenin dışında, bordrolama olsun, vergi beyannameleri olsun, bunların dışında E, tamamen günlük hayattaki işte ödemelerin bir şekilde bankayla sorunların yaşanması, bankanın işte o e, sorunların çözülmesi e, ya da işte kredi alınacaksa kredilerin, tabii bunlar yine muhasebesel alanlar oluyor.
E, ama bunların hepsini yönetme fırsatı ve tecrübe e, edinme fırsatı buldum. E, o yüzden o, o da bana çok e, çok çok büyük artılar kazandırdı bu tecrübe. E, ondan sonra da zaten kendi e, işimi, kendi iş hayatıma e, aslında biraz atıldım diyebiliriz.
Şimdi kendi iş hayatınızı kurduktan sonra da ben notlarıma bakıyorum şimdi. iki bin yirmi yılının en iyi yirmi beş KOBİ'sinden biri seçilmişsiniz ve e, Georgia Ticaret Odası'nın da yönetim kurulu üyesisiniz. Aslında bu iki bilgi çok önemli. Sizin de dediğiniz gibi işi orada kurumsal bir firmada çalışarak öğrendiniz. İşin nasıl yapıldığını öğrendikten sonra şimdi Türk iş, iş insanlarının ve girişimcilerinin de bu işi Amerika'da nasıl sorunsuz yapılabileceğini, oradaki e, mali müşavirlik işlemlerinden tutun da finansal bütün işlemleri nasıl yapılabileceği konusunda da hizmet verme noktasına geldiniz.
Hı hı.
Peki bugünkü pozisyonunuzu anlatsanız bize, bugün orada ne yapıyorsunuz ve aslında sizin yaptığınız, bugün orada yaptığınız işin biz Türkiye'deki mesela KOBİ'ler için önemi ne?
Evet, şimdi biz burada bir numaralı aslında övünerek söyleyebileceğim konu gerçekten Amerika'daki bu dünyanın en büyük pazarına girerken e, girişimcilerin e, işte gerek Türkiye'deki KOBİ'ler olsun, gerek tek başına şahıs şirketiyle, küçücük bir firmayla olsun girerken biz onların burada aslında yol arkadaşı oluyoruz. Ve bu tabii ki en başta güvene dayalı bir ilişkiyle başlıyor. Amerika'da, Amerika gibi bu kadar büyük bir pazara girişte ve bilinmeyen bir pazara girişte aslında ilk adım gerçekten güvenebileceğiniz bir iş ortağınızın olması. Bu noktada da biz buradaki bütün tecrübelerimizi paylaşarak, danışmanlık vererek KOBİ'lere yardımcı oluyoruz. Burada hatta bazen işle alakalı olmayan, yani yaşamla ilgili durumlarda da biz yine yardımcı olmaya çalışıyoruz. yirmi senedir tabii ki Amerika'da yaşadığımız için özellikle ben kendimi burada büyümüş gibi hissediyorum. Dolayısıyla yaşamın içinden de olsa, iş hayatı da olsa biz KOBİ'lere A'dan Z'ye destek veriyoruz şu anda. Tabii ki en başta işte kurallara uymak, vergi kanunlarına uymak, bunlar nasıl oluyor, bunların eğitimleri, sonrasında işte işe alım nasıl olmalı, neye dikkat edilmeli, bunun yanı sıra işte tedarik zincirindeki dikkat edilmesi gereken noktalar, gümrük işleri ya da customer service dediğimiz müşteri memnuniyeti ya da bir telefon bağlatma işlemi bile olsa en ufak bir işlemde de biz yine KOBİ'lerimize, yani özellikle ben böyle gururla tabii ki Türk girişimcilere destek oluyoruz A'dan Z'ye ve mutluluk duyuyoruz bundan.
Şimdi tabii bizim Amerika'daki bir anlamda ticari e, ateşemiz ve elçimiz gibi de çalışıyorsunuz bu anlamda. Şimdi iş insanlarının ve özellikle KOBİ'lerin hep ihracat yapma hayali vardır. Amerika'ya e, Amerika'da iş, Amerika ile iş yapma hayali vardır. Ama bizim önemli bir eksiğimiz de var, İngilizcemiz. Şimdi orada siz e, bir Türk vatandaşı olarak aynı zamanda bulunduğunuz için ve uzun yıllar o ülke içerisinde iş yaptığınız için, o ülkenin kurallarını bildiğiniz için o anlamda biz biraz daha böyle Türkiye'de rahat hissederiz sizinle çalışırken. Peki Amerika'daki ofisiniz, hangi bölgelerdesiniz, e, ofisleriniz nerelerde, nasıl hizmetler veriyorsunuz? E, bu mesela verdiğiniz hizmetler hangi eyaletler için geçerli? Çünkü elli elli iki tane falan eyalet var bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet.
Nerelerde geçerli mesela verdiğiniz hizmetler?
elli eyalet.
Evet.
Aslında orada da hemen böyle bir kısa bir hikaye de anlatabilirim. Müşterimiz Las Vegas'tandı. Yani Nevada başka bir eyalet. Biz Georgia eyaletindeyiz, Atlanta'dayız. Fakat bize Türkçe konuşan bir C P A olarak ulaşıp sizin bu işi lütfen bizim için yürütmeni istiyoruz diye bize danışınca biz de dedik ki Nevada'yı bir öğrenelim. Nasıl oluyor? Nasıl? Çünkü burada her eyalet bir devlet gibi. elli eyaletli bir ülke Amerika ve ellisi de farklı. Tabii ki bir, birleştikleri bazı noktalar var veya benzer noktalar tabii ki var. Federal level'da her şey aynı. Fakat bu her eyaletin farklı kanunlarının, özellikle vergi kanunları, satış vergisi kanunları, işçi, işveren kurumu, bunların hepsi farklı farklı. Dolayısıyla biz böyle bütün Amerika içerisinde ve aynı zamanda da Türkiye'den Amerika'ya girişim yapmak isteyen, burada iş yeri açmak isteyen veya fabrika kurmak isteyen bu diğer Türk girişimcilerimiz de istedikleri bölgede biz onlara yardımcı olabilmek için ilk eyaletimiz Nevada'ydı dediğim gibi. Sonradan bütün eyaletleri biz öğrendik yıllar içerisinde. Bilmediğimiz bir şey olduğu zaman da nereye, ne, ne şekilde danışacağımızı biliyoruz aslında. Bu sayede elli eyalete de hizmet verir hale geldik şu anda. Tabii burada belli eyaletlerde çoğunlukla toplanıyor müşterilerimiz. En çok Kaliforniya eyaletinden müşterimiz var. New York, New Jersey, Illinois, Florida, Florida'da çok müşterimiz var, Texas gibi böyle çok eyaletlerden müşterilerimiz var. Bunu söylemekle birlikte Georgia'nın da aslında yedinci büyük eyaleti olduğunu söylemek isterim. Georgia tabii bizim, ben ilk geldik, geldiğim andan itibaren hep Georgia'daydım aslında. Ve çok aslında kendi içinde de göç alan bir eyalet Georgia ve çok gelişen, aslında ekonomisi çok gelişen bir eyalet. Hatta Türkiye ekonomisinin hemen hemen eşit değerinde dolar olarak yakın, çok yakın bir dolar rakamı olarak baktığınız zaman ekonomi büyüklüğüne. Dolayısıyla Georgia'yı da her zaman öneriyoruz girişimcilerimize. Hem doğu yakasında olması ve aslında Türkiye'den buraya böyle gel- gelirken malların daha hızlı gelmesi gibi böyle lojistik konularda da aslında Georgia iyi oluyor. Ama ekonomik olarak bir de E, burada maliyetler, özellikle e, işe alım maliyetleri çok daha düşük diğer büyük eyaletlere göre. Özellikle Kaliforniya ve New York'a göre hemen hemen yarı yarıya e, olabiliyor. Depolama masrafları e, ya da e, işe alım masrafları. Bu nedenle tabii biz Georgia'dayız. Dediğim gibi bütün eyaletlerde de hizmet vermekteyiz.
Şimdi ben yönetmen arkadaşımdan rica edeyim. Sizin e, görüntüler var. Özellikle Amerika'daki ofiste arkadaşlarınızla olan görüntüleriniz. Orada büyük bir kadroyla iş yapıyorsunuz. Amerikan eyaletlerinde o eyaletler söylediğiniz gibi ayrı bir ülke. Her ülkenin, her eyaletin kanunları birbirinden farklılık gösteriyor. En büyük avantajınız da Amerika'da uzun yıllar bulunmuş olmanız. Şimdi ilk bir, bir soru var. Mesela Amerika'da şirket kurmak çok zor mudur? Ee, Türk insanı biraz bundan çekiniyor. Özellikle bir de şimdi pandemi var. Vize almak zor, uçuşlar zor, ulaşmak zor. Ne dersiniz bu konuda buradaki iş insanlarına ne söylersiniz?
Kesinlikle buraya gelmeden şirket kurma işlemini biz yapabiliyoruz. Bu mümkün. Ee, bir, öncelikle onu söylemek isterim. Ee, şirket kuruluşu aşamasındaki şu anda en büyük e, zorlanılan noktalardan biri banka hesabı açılması noktasında. O da e, burada Terrorism and Patriotic Act diye bir e, yasa çıktı. E, bu da işte bu terörizm herhangi bir parasal e, bir sorun çıkmaması için bankalar buraya gelmelerini istediler hesap açacakları kişilerin. Bu nedenle tabii çok zorlanan e, girişimcilerimiz oldu. Fakat burada da biz Georgia'daki ticaret odasının e, yönetim kurulunda e, olduğumuz için oradaki tanıdığımız bankacılarla kendi referansımızı göstererek buraya gelmeden Zoom meeting yaparak e, Türkiye'de belli bir e, geçmişi olan firmalar için buraya yeni bir firma açılacağı zaman banka hesabı açma işlemini de çözümledik. Bununla birlikte eğer sosyal sigorta numarası varsa herhangi bir ortaklardan herhangi birinin, o zaman işlemler çok kısa sürüyor. Şu andaki en zorlanılan noktalardan biri de işlemlerin uzaması. Bir de bu da e, tabii koronadan dolayı da uzadı bu şekilde. E, o yüzden bu, bunu eğer dikkate alırsak şu an toplamda üç dört aya yakın süren bir süreç oldu şirket açma süreci. Eskiden bu süreç sosyal sigorta numarası olmayanlar için söylüyorum. Bu süreç bir iki hafta kadardı. Şu anda işte bu hem Amazon'dan dolayı aşırı bir şirket açma talebinin olması ve buradaki maliyenin yani I R S'in bu işlemlere şu an yetişemiyor olmasından kaynaklı. Bir de tabii bir iki ay böyle kapanan bir, her taraf kapandığı için koronadan dolayı şu an böyle üç dört aya sarkan bir durum var. Ama e, bilinmesi gereken bu noktadaki en önemli nokta, konu şirket açılış işlemleri Amerika'ya gelmeden yapılabiliyor. Şirket tipinin değiştiğini hepimiz biliyoruz. Orada da zaten evet sizin söylediğiniz gibi gerçekten e, çok böyle kirlilik var. E, sanki böyle her yol Delaware'e çıkar gibi bir <laughs> durum var Türkiye'de ama öyle değil. Böyle şirket kurmak deyince her yol Delaware'e çıkmıyor.
E, o yüzden önemli olan o eyaleti güzel seçmek, e, o, o şirketin yapmak istediklerine göre, e, artı ortaklık yapısının e, yine e, doğru seçilmesi e, ve de tabii ki şirket tipinin doğru seçilmesi. Bunların hepsini Amerika'ya gelmeden e, biz yapabiliyoruz. E, bir de artı bunun bir çalışması da bazen yapılması gerekebiliyor. Çünkü her eyalette dediğim gibi vergi olarak da farklı değerlendirmeler var. Hem satış vergisi hem gelir vergisi olsun. E, o yüzden e, böyle bir analiz yaparak doğru eyaleti, doğru şirket tipini ve doğru ortaklık yapısını seçtikten sonra biz işlemleri burada başlatıyoruz. Eğer sosyal sigorta numarası yoksa da üç dört ay sürebilir diyoruz. Bu arada takip de ediyoruz. Mesela biz bir ay, iki ay sonra eğer halen bir haber çıkmadıysa yine de biz e, I R S'i arayarak e, bir second request diye koyuyoruz. Yani ikinci bir e, talep e, gönderiyoruz. Sadece şey olması için, e, hani herhangi bir şekilde kağıtlar arasında kaybolmaması için, garantiye almak için e, böyle servislerimiz de var tabii. Yani biz aslında hiç ayırmadan bütün bu e, şirket kuruluşu için bu işlemi yapıyoruz aslında. Dediğim gibi e, süreç Türkiye'den yönetilebiliyor. Eğer Türkiye'de kurulu bir şirket varsa buraya gelmeden banka hesabı açılma işlemi de yönetilebiliyor. Tabii ki nihai karar burada bankaya ait oluyor. Ama bizim referansımızla onlar bu Zoom meeting yaparak bu işlemi yapma kararı aldılar ve şu anda birçok firmaya da bunu biz yapmış olduk.
Şu anda birçok firmaya bunu yapıyorsunuz.
Bu
O yüzden zaten bugün bu başarı, başarılı örneklerinizden ve başarılı uygulamalarınızdan dolayı hakikaten ben kanalıma konuk olmanızı çok istedim. Bir de ben şimdi siz konuşurken şunu düşündüm. Ben şimdi iş adamı olsam Amerika'ya gideceğim, uçak bileti geleceğim, uçak bileti, bir de karantina var şimdi orada, yani gittiniz belli bir süre kalmanız lazım, on beş gün. Orada yiyeceğim, içeceğim, harcayacağım, kaybedeceğim zaman ve kaybedeceğim para. Şimdi baktığınız zaman çok büyük işler. Bütün bir bürokrasinin dışında bahsediyorum. Hakikaten çok büyük işlem. Bunların hiçbirini de yapmamış oluyorum. Ne mutlu bana. Artı ihracatımızın önündeki en büyük engellerimizden biri de tabii PayPal hesabı. Maalesef Türkiye'den çekildi PayPal ve Türkiye'deki bir firmaya da girişimciye de maalesef hesap açmıyorlar. Burcu Hanım, şimdi mutlaka Amerika ve hizmet verdiği diğer ülkelerden bir banka hesabınızın olması burada isteniyor. Bu yüzden banka hesabına ihracat yapan tüm girişimcilerimizin de buna ciddi anlamda ihtiyacı var. Siz aslında bu ihtiyacı biraz önce de dile getirdiniz. Amerika'ya gitmeden bu işi yapmak bizim insanımız için herhalde bir nimet. Dedim ya, ticaret elçisi gibi çalışıyorsunuz diye. Boşuna demedim bunu.
Teşekkür, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Biz gerçekten elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ve böyle sıfırdan Şirket kurduğumuz ve sonrasında milyonlarca dolarlık satışa ulaşan birçok firmamız var. Başarı hikayelerine de sürekli biz burada hep tanık oluyoruz. O yüzden de çok mutlu oluyoruz. Türkiye'de birçok gencimiz, birçok insanımızın bu sayede istihdam yaratılarak çalışabildiği iş ortamlarının oluşturulması da yine bizim çok böyle mutluluk duyduğumuz konular. O yüzden elimizden geldiğince Türkiye'deki KOBİ'lere olsun, dediğim gibi bütün girişimcileri burada en iyi hizmeti vererek ve aynı zamanda da en güvenilir ve en doğru hizmeti vererek, gerçekten bahsettiğiniz gibi böyle dolandırıcılar olduğunu duydum. Ben çok şaşırdım. Şöyle söyleyebilirim, ilk hedefimiz bizim para kazanmak değil. Tabii ki para kazanmak var. Ama yani öyle bir noktada değiliz, onu söyleyebilirim. O yüzden önemli olan herkese gerçekten e, hak ettiği hizmeti en iyi şekilde vermek e, ve en doğru şekilde e, ve en samimi şekilde vermek. E, bir de hayat zaten, demin kendimden bahsederken <laughs> söylemeyi unuttum. Şimdi önce kurumsal firmada evet e, çalışıyordum, işe girmiştim. Fakat o on yıllık bir sürecin sonunda ben e, rahatsızlandım. Lenf kanseri teşhisi konuldu. E, ve o noktada da aslında e, hayat ne kadar işte anlamlı, yani ben ne yapıyorum, biz ne yapıyoruz, yani bunları tabii sorguluyor insan. Dolayısıyla hani o noktada ben aslında kendi işimi kurmaya ve e, tamamen buna e, fokuslanmaya karar verdim. Ve o yüzden de hayat çok kısa, e, samimiyet bence çok önemli. Bu yüzden Amerika gibi dünyanın en büyük pazarında da iş yapmaya çalışıyorsanız gerçekten e, samimi insanlarla çalışmanız gerekiyor. Ben olmasam da başka biri de olsa mutlaka o samimiyete inanmanız gerekiyor. Ben böyle bakıyorum. Umuyorum da e, bugüne kadar birçok kişiyi de mutlu etmişimdir ve e, birçok böyle zaten bize teşekkür mektubu da geliyor sağ olsunlar e, müşterilerimizden. O yüzden e, ne mutlu bize.
İnşallah biz de yani buna vesile oluruz. KOBİ'lerimizin özellikle Amerika'ya, Amerika ile iş yapmak isteyen iş insanlarımızın sizin aracılığınızla Amerika ile iş yapmasını ve Türkiye'nin ekonomisinin pastasının da büyümesine katkı oluruz. Çıkış yolu galiba Burcu e, Manay'dan geçiyor. Hakikaten bu anlamda e, Manay C P A'nin de Amerika'daki mali müşavirlik konusunda da uzmanlığınız var. Tekrar ben altını çizeyim arkadaşlar. Ee, Amerika'da Georgia Ticaret Odası'nın da yönetim kurulunda üye Burcu Hanım. Yani bir Türk kadınının aslında böyle önemli bir sekiz Mart'ın da arkasından Türk kadının Amerika'daki başarısını da hem burada ekrana getirmiş olduk hem de buradaki başta kadın girişimcilerimiz olmak üzere bütün iş insanlarının da Amerika'ya artık daha kolay gidebileceğini burada müjdesini vermiş olduk. Burcu Hanım çok teşekkür ediyorum. Yayına katıldınız.
Çok sağ olun. Enerjiniz bol olsun. Son sözleriniz nedir acaba?
Son sözlerim, e, kesinlikle ülkemizi kalkındırmak için ihracata yönelmeliyiz. Bu noktada da gerek biz Manay C P A olarak gerekse bütün bizim gibi samimi insanlarla birlikte çalışmanızı öneririm KOBİ'lerimize. E, kadın girişimcilere özellikle çok çok büyük destek olmak isterim her zaman. Mutlaka bütün ekip arkadaşlarımla hep paylaştığım bir durumdur bu da. E, kadın girişimciler bizimle ulaştığı zaman mutlaka onlara özel ilgi gösterin. Sorunlarını çözmeye çalışın ve özel indirim de sağlıyoruz. <laughs> Yani mümkün olan desteği tamamını vermeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten çok gurur duyuyorum ben de kadın girişimcilerimizle. Söyleyeceklerim bunlar. Ee, hepinize sevgilerimi iletiyorum.
Vallahi çok güzel bilgiler verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için de.
Efendim ben teşekkür ediyorum.
Ee,
Buradan Amerika'ya sevgiler, selamlar. Enerjiniz bol olsun. Türkiye'nin sizin gibi insanlara ihtiyacı var. Türkiye'nin Akıncı Uçbey'i gibisiniz orada hakikaten. Ticaret elçisi gibisiniz. Ne sıfat bulacağımı şaşırdım. Ama en çok sevdiğim şey Burcu Hanım, samimiyet kazandırır. Bunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.
çok teşekkür ediyorum. Çok, e, sevgilerimi iletiyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Bunlar bizim için önemli.
Bu topraklara sağlayabileceğimiz en büyük faydanın ihracat olduğuna inanıyoruz. Dünyanın en büyük pazarı Amerika'daki yirmi yıllık tecrübemizle yanınızdayız. Amerika'nın elli eyaletinde şirket kurulumu, muhasebe, vergi danışmanlığı ve işinizi büyütecek katma değerli birçok hizmet ile Manay C P A şimdi Türkiye'de.